Bir an dur ve kendine sor. Ya senin kimliğin sana ait değilse? Belki şu an yaşadığın hayat aslında annenin, babanın, öğretmenin, hatta patronunun sana yüklediği kimlikten ibaret. Belki sen ben buyum derken aslında onların işine yarayan bir kimliği taşıyorsun. Ve en acısı ne biliyor musun? Senin kimliğin bir başkasının zenginliği için programlanmış olabilir. Napoleon Hill'in dediği gibi insanın zihnini yöneten geleceğini yönetir. Peki senin zihnini kim yönetiyor? Bak etrafına, herkes başarıyı istiyor. Ama çoğu insan fakirlik kimliğini bırakmıyor. Çünkü onunla büyümüş, onunla bağ kurmuş. Bir çocukken sana biz fakir bir aileyiz, elimizdekiyle yetinmeliyiz dedilerse, işte o cümle beynine kazındı ve kimliğinin bir parçası oldu. Yıllar sonra yatırım yapmak istesen bile elin titriyor. Çünkü zihnin sana bağırıyor. Sen risk alamazsın, sen kaybedersin, sen küçük oynamalısın. Yani senin başarısızlığın tembellikten değil, üstüne giydirilmiş yanlış bir kimlikten kaynaklanıyor. Robert Kiyosaki yıllar önce fakir babasının öğrettiği kimliği reddetmeseydi zengin olamazdı. Çünkü kimlik paranın pusulasıdır. Fakir kimlik parayı gördüğünde korkar, zengin kimlik fırsatı gördüğünde iştahlanır. İşte bu yüzden milyonlarca insan para kazanıyor ama zenginleşemiyor. Çünkü kazandıkları parayı fakir kimlikleri ellerinden alıyor. Şimdi sana şunu sorayım. Senin kararlarını gerçekten sen mi veriyorsun? Yoksa sen aile soyundan gelen fakirlik kimliğinin bir kuklası mısın? Eğer bu soruyu dürüstçe cevaplayabilirsen, kendi hayatının en büyük sırrını çözmeye başlayacaksın. Çünkü hayatında kalıcı başarı istiyorsan, önce kimliğini değiştirmek zorundasın. Ama bu kimlik değişimi sana söylenen klasik klişelerle olmayacak.
Başarıyı isteyip fakirliğe bağlı kalmanın psikolojik köleliği. İnsanların çoğu zengin olmak istiyorum diyor. Ama fark etmeden fakir kimliklerine duygusal olarak bağlı kalıyorlar. Tıpkı yıllarca kullandığın eski bir ayakkabıyı atmaya kıyamaman gibi, zihnin de fakirliğin verdiği o tanıdık hissi bırakmak istemiyor. Çünkü alışkanlıkların konforludur. Acı bile olsa tanıdıktır. Napoleon Hill'in yıllar önce işaret ettiği zihinsel zincirler işte budur. İnsan kendini zincire vurduğunu bile fark etmeden özgür olduğunu zanneder. Fakir kimlik sadece cebindeki boşlukla ilgili değil, düşünce yapının içine işlenmiş bir programdır. Param yok dediğinde aslında beynin sana sadece bir durum raporu sunmuyor. Sana kim olduğunu da hatırlatıyor. Senin için bir güvenli alan yaratıyor. Çünkü garip bir şekilde fakirlik sana tanıdık geliyor. Risk almadığında, yatırım yapmadığında, hayallerini ertelediğinde beynin bir huzur hissi veriyor. Bu huzur sahte ama bağımlılık gibi güçlü. İşte bu yüzden insanlar çoğu zaman başarısızlığın peşinden koşar, başarıyı ise uzaktan izler.
Robert Kiyosaki'nin anlattığı bir anekdot vardır. Fakir babası ona hep güvenli bir iş bul, risk alma derdi. Bu öğüt kulağa mantıklı geliyordu ama aslında kimlik hapishanesiydi. Çünkü o cümle Kiyosaki'ye şunu söylüyordu. Senin sınırların burada, daha ileri gitme. Fakir kimlik insanı öyle bir kandırır ki senin iyiliğini düşündüğünü zannedersin. Oysa o kimlik seni zincire vurmuş bir gardiyandır. Bir düşün, birçok insan yatırım yapmayı düşündüğünde neden paniğe kapılır? Çünkü bilinçaltında hala kaybedersem mahvolurum kimliği vardır. Zengin kimlik kaybı geçici bir ders olarak görürken, fakir kimlik onu ölüm fermanı gibi hisseder. İşte bu yüzden birçok insan hayatı boyunca fırsatlara değil, tehlikelere odaklanır. Senin paranı, fırsatlarını, enerjini çalan şey dışarıdaki dünya değil, içindeki fakir kimliğe bağlılıktır. Robert Kiyosaki, düşüncelerinize hakim olun, yoksa düşünceleriniz sizi hükmeder derken aslında şunu kastediyordu. Fakirlik düşüncelerini bırakmadıkça zenginlik düşüncelerine yer açamazsın. Bu bir zihinsel ev sahipliği meselesidir. Eğer zihnin hala fakir kimliğe kira ödemeye devam ediyorsa, zenginlik orada barınamaz. En ilginç nokta şu. İnsanlar fakir kimliklerine öyle bağlanıyorlar ki, başarıya ulaşmaya başladıklarında bile kendilerini sabote ediyorlar. Kendi işini kuran ama daha ilk kazancında gereksiz harcamalara giren ya da yatırım yapmaya başlayan ama tam zirvede paniğe kapılıp satan kişileri düşün. Bunlar aptallıktan değil, bilinçaltında hala fakir kimliğe sadakat yemini etmiş olmaktan kaynaklanır. İnsan bilmediği bir kimliğe ihanet edemez. Yani zenginlik kimliğini tanımıyorsa ona sadık kalamaz. Ve işte tam da burada en acı gerçeğe geliyoruz. Fakir kimlik sadece cebindeki boşluk değil, kalbindeki alışkanlıktır. İnsanlar başarısızlığı, kayıpları, kıtlığı öyle uzun süre kucaklamışlardır ki, başarıya temas ettiklerinde rahatsızlık hissederler. Başarı onlar için bilinmezdir. Bilinmezlikse tehdit demektir. Bu yüzden birçok insan hayallerine adım atmaz. Çünkü bilinçaltı kimliği ona burası senin evin değil der.
Şimdi sana şunu sorayım. Bugüne kadar kaç kere yarın başlarım dedin? Kaç kere defter aldın, kalemin ucunu sivrilttin, sayfaya büyük harflerle hedefini yazdın ama o hedefin orada öylece kaldı. Çünkü mesele yazmak değildi. Mesele beynini kandırmaktı. Sen beynine bir komut verdin. Ben bunu yapacağım. Ama arkasından harekete geçmeyince beynin sana şunu fısıldadı. Demek ki bu o kadar da önemli değil. Bak burası çok kritik. Zihnin sana inanmaz hale geliyor. Sen bir hedef koyduğunda ama harekete geçmediğinde aslında kendi beynini kendi ellerinle programlıyorsun. Ben söylediklerimi yapmayan biriyim.
İşte bu yüzden insanlar yıllarca aynı yerde debeleniyor. Çünkü dışarıdaki düşman değil, içerideki sabote edici devreler çalışıyor. Napoleon Hill'in çok net bir sözü var. İnanç, harekete dönüştürülmüş düşüncedir. Sadece düşünmek yetmez. Bir tohumun toprağa ekilmesi gibi, sen de düşünceni eylemle sulamazsan o düşünce kurur, solar ve çürür. Burası bir tokat gibi gelsin. Eylemsizlik seni sessizce fakirleştiriyor. Fikirlerin var, hayallerin var ama hiçbirini hayata geçiremiyorsan aslında senin hayallerin başkalarının zenginliğine hizmet ediyor. Çünkü o hayali sen gerçekleştirmezsen başka biri çıkıp yapıyor. Ve sonra sen ona bakıp benim aklıma gelmişti diyorsun. Ama unuttuğun şey şu, aklına gelen şey sadece başlama davetiyesiydi. Katılım şartıysa eylemdi. Şimdi senden şunu istiyorum. Bu videoyu kapattığında sakın güzelmiş, ya anlattı deyip geçme. Kalk, defterini aç ve tek bir hedef yaz. Ama bu kez yanına küçük bir aksiyon ekle. Mesela ben YouTube kanalı açmak istiyorum yazıyorsan yanına bugünün tarihini koy ve hemen gir aç. Kitap yazmak istiyorum diyorsan yanına ilk 200 kelimeyi bugün yazacağım de. Çünkü küçük eylemler büyük zincirlerin ilk halkasıdır. Unutma, beynin alışkanlık ister. Sen ona bugün küçük bir şey yaptır, yarın daha büyüğünü iste. Ve bir bakacaksın, o devasa hedef bir anda senin omuzlarında yük gibi değil, zevk gibi taşınıyor olacak. Bu işin sırrı bu. Başlamadan kazanamazsın. Ve başlamamak kaybetmeyi seçmektir.
Disiplinin ateşi, ilk kıvılcımı söndürmeden büyütmek. Başlamak önemliydi ama asıl mesele burada başlıyor. Devam etmek. Çünkü herkes başlayabilir, herkes ilk gün heyecanlanabilir. Ama şunu bil, çoğu insan üçüncü gün, beşinci gün ya da ilk engelde pes ediyor. Neden? Çünkü başlangıç enerjisi bir süre sonra doğal olarak düşüyor. İşte tam o anda devreye disiplin giriyor. Şunu unutma, disiplin seni zorlayan bir pranga değil, seni özgürleştiren bir kalkan. Çünkü sen disiplinli olduğunda acaba bugün yapsam mı yapmasam mı sorusu ortadan kalkıyor. Bu soruyu sormak bile seni yoruyor. Halbuki disiplin otomatik pilottur. Joe Dispenza bu noktada şunu söylüyor. Beyin tekrar edilen davranışlarla yeniden şekillenir. Yani sen bugün 10 dakika çalıştığında, yarın yine oturduğunda beynin o davranışı hatırlıyor ve kendiliğinden seni itiyor. Bir bakıma sen kendi geleceğini bugünkü küçük tekrarlara borçlusun. Peki bu disiplini nasıl oturtacağız?
Küçükten başla. Hedefin büyük olabilir ama disiplin küçük adımlardan inşa edilir. Mesela 2 saatlik çalışmayı kafana koyma, 20 dakikayla başla. Takvimle görünür hale getir. Yaptığın her şeyi işaretle, beynin tamamladığını görsün. Küçük kutucukları işaretlemek bile dopamin salgılatır. Ritüel oluştur. Belki sabah kahveni içerken çalışmaya başla. Belki akşam herkes uyuduğunda. Zamanı sabitle, beyin o zaman dilimini benim anım olarak algılasın. Kendini ödüllendir. Bitirdikten sonra küçük bir ödül ver. Bu bir kahve olabilir, sevdiğin bir şarkı olabilir. Çünkü beynin şunu öğrenmeli: yaptığımda zevk alıyorum. Şunu da unutma, disiplin bir kas gibidir. İlk günlerde zor gelir, ikinci günlerde kasların yanar. Ama çalışmaya devam ettikçe o kas güçlenir. Ve bir gün bakarsın ki senin için işkence gibi gelen şey artık doğal bir parça haline gelmiş. Robert Kiyosaki'nin çok güçlü bir sözü vardır. Zenginlik özgürlüğü satın alır, özgürlükse disiplinle korunur. Yani para kazanmak istiyorsan önce disiplinle kazanacaksın. Çünkü para disiplinsiz kişiden kaçar. Burada kendine bir söz ver. Bugün başladım ve her gün ama her gün küçük de olsa bir adım atacağım. Unutma, istikrar eksikliği başarı mezarlığının en büyük sebebidir. Başlayan ama devam etmeyen milyonlarca insan var. Onlardan biri olma. Senin farkın devam etmen olacak.
Fakirlik, aile soyundan gelen bir miras gibi kimliğine işlenir. Düşün, bir aileden doğuyorsun ve o aile sana sadece genlerini değil, aynı zamanda bir finansal kod bırakıyor. Bu kod, görünmez bir yazılım gibi daha ilk nefesinde beynine yükleniyor. Küçük yaşta paramız yok, bizim aile zengin olmaz, risk alırsan kaybedersin gibi cümlelerle karşılaşıyorsun. Ve farkında olmadan bu sözler kimliğine kazınıyor. Napoleon Hill'in dediği gibi zihnini yöneten geleceğini yönetir. İşte bu miras çoğu zaman fark edilmeden hayatını şekillendiriyor. İlginç olan şu, insanlar bu mirası doğal gerçeklik gibi kabul ediyor. Çünkü çocuklukta beynin duygularla öğrenir. Mantık daha sonra devreye girer. Aileden aldığın mesajlar öyle bir duygusal bağla işlenir ki yıllar sonra bile seni frenleyen bir güç olur. Sen zengin olmak istediğinde beynin sessizce ama senin genlerinde bu yok diyor. Ve farkında olmadan kendi hedeflerine sabotaj yapıyorsun.
Robert Kiyosaki'nin çok net bir örneği vardır. Fakir babası ona der ki, parayı kazanmak zor, kaybetmek kolay. Bu cümle kulağa mantıklı gelir ama içinde gizli bir hapishane vardır. Çünkü bu öğüt bir korku kimliği yaratır. Kaybetmek korkusu denemeye bile izin vermez. İşte bu yüzden çoğu insan yatırım yapmak, iş kurmak ya da risk almak istediğinde içten içe tedirgin olur. Sorun paranın miktarı değil, kimliğinin sınırlarıdır. Farkında mısın? Bu miras sadece sözlerden ibaret değil. Düşünce biçimleri, alışkanlıklar, hatta duygusal tepkiler bile kuşaktan kuşağa geçer. Ailenin para hakkında nasıl konuştuğu, riskleri nasıl gördüğü, başarısızlığı nasıl karşıladığı, bunların hepsi senin kimliğinin yapı taşları olur. Ve çoğu zaman bunu fark etmezsin. Şimdi burada asıl önemli olan şu. Bu mirası fark etmek değişimin ilk adımıdır. Çünkü fark etmediğin sürece kendini bir başkasının hikayesinde yaşıyorsun demektir. Ve bu hikaye çoğu zaman kendi hayallerini öldürmek üzerine yazılmıştır. Ama Hill'in de altını çizdiği gibi insanlar kendi kaderlerini yeniden yazabilir. Bunun yolu eski kodları temizlemek ve yeni bir program yüklemektir. Bu bir basit bilinç değişikliği değil, bir devrimdir. Kendine şunu söyle: bu aile mirası benim sınırlarım değil, geçmişin izidir. Ben kendi sınırlarımı kendim belirleyeceğim. Ve unutma, miras sadece engel değil, aynı zamanda bir fırsat da olabilir. Çünkü farkına vardığında çoğu insanın görmediği açılardan avantaj sağlayabilirsin. Fakirliğe kodlanmış bir kimliğe sahip olan bir kişi, kendi zenginlik kimliğini bilinçli olarak inşa ederse, rakiplerinden çok daha güçlü bir avantaja sahip olur. Çünkü artık bir yandan mirası tanıyor, bir yandan da onu kendi lehine çeviriyorsun. İşte bu yüzden aile mirası sadece bir kader değil, kimliğini fark ederek dönüştürebileceğin bir başlangıç noktasıdır. Burada kritik olan mirasın farkına varmak ve onu sadece geçmişin izleri olarak görmek değilse kendi zengin kimliğini yaratmak için bir araç haline getirmek.
Yatırımcı olmak için önce kendini satın al. Çoğu insan yatırımcı olmayı para kazanmakla eşit zanneder. Yanılıyorlar. Gerçekte yatırımcı olmak, paranı değil, önce kendini satın almakla başlar. Kendi zamanını, enerjini ve zihnini disiplinle yönetmeyi öğrenmeden paraya hükmetmek mümkün değildir. Robert Kiyosaki yıllar önce bunu fark etmişti. Para senin kimliğine itaat eder. Sen önce kendine itaat etmeyi öğrenmelisin.
Düşünsene, bir iş fikrin var ama her gün televizyon izliyor, sosyal medyada boş boş gezinip zaman harcıyorsun. Yani yatırım yapmak istiyorsun ama kendi zamanı ve enerjisi üzerinde kontrolün yok. Bu durumda paran ne kadar artarsa artsın, kimliğin fakir kalmaya devam eder. Çünkü para sadece senin zihinsel ve duygusal altyapına uyum sağlar. Napoleon Hill'in sıkça altını çizdiği bir prensip var. Başarının ilk şartı, kişinin kendine karşı dürüst olmasıdır. Kendini satın almak önce bu dürüstlükten geçer. Hangi alışkanlıkların seni geriye çektiğini, hangi korkuların yatırım yapmana engel olduğunu görmek zorundasın. Yani yatırımcı olmak, önce kendi zihinsel, duygusal ve fiziksel kaynaklarına yatırım yapmak demektir. Bir başka açıdan düşünelim. Sen yatırımcı kimliğini üstlenmeden paraya yatırım yaparsan, çoğu zaman kayıplar kaçınılmaz olur. Çünkü risk almayı bilecek zihinsel bir altyapın yoktur. Senin paran kendi disiplinin ve stratejin kadar çalışır. Eğer zihnin kontrolsüzse paran da öyle olur. Burada çoğu kişinin fark etmediği bir gerçek var. Zengin insanlar önce kendilerini, sonra parayı yönetir. Kendini yönetemeyen biri servet yönetemez. Yatırım yapmak sadece rakamlarla ilgili değildir. Karar vermek, strateji oluşturmak, risk yönetmek ve duygusal iniş çıkışlarla başa çıkmak gibi beceriler ister. İşte bu beceriler senin kendini satın alma sürecinde kazanılır. Peki kendini satın almak ne demek? Zamanını kontrol etmek. Günlük 24 saatlik bir kaynağın var. Onu nasıl harcadığını bil. Zamanını harcarken her dakika zihnini eğitiyor ol. Duygusal disiplin. Para kazanma yolunda stres, korku ve heyecan her an gelir. Duygularını kontrol edemeyen biri kazancını kaybeder. Bilgiye yatırım. Kitaplar, seminerler, deneyimler, bunlar paradan önce zihnine yatırım yapmanın yollarıdır. Küçük riskler al. Kendini küçük oyunlarla test et. Küçük kayıplar büyük riskler için hazırlık olur. Unutma, para bir araçtır ama araç onu kullanacak kişiye itaat eder. Sen önce kendini satın almazsan, para sadece gelip geçici bir illüzyon olur. Zenginlik ve yatırımcı kimliği önce sen kim olduğunu ve kendine nasıl hükmettiğini bilir. Bu yüzden her yatırımcı adımı önce kendi kimliğine yaptığı bir yatırımdır. Bu kimlik değişimi paradan çok daha önemlidir. Çünkü para kimliğine itaat eder ve senin kimliğinle sınırlıdır. Eğer kimliğin fakirlikten kurtulmamışsa, servetin ne kadar artarsa artsın, asla özgürlüğü hissetmezsin. Yeni kimlik, yeni banka hesabı. Para senin kimliğine itaat eder.
Dikkat et, para senin hayallerini değil, senin kimliğini yargılar. Eğer kimliğin eski kodlarla programlanmışsa, ne kadar para kazanırsan kazan, o para sana itaat etmez. Robert Kiyosaki'nin çok net bir sözü vardır. Para senin kimliğine itaat eder. Bu basit ama devasa bir gerçektir. Zenginlik önce zihinle başlar. Hesapta rakamlar sadece birer yansımasıdır. Şimdi bunu biraz açalım. Diyelim ki yeni bir iş kurdun veya yatırım yapmaya başladın. İlk başta para geliyor, kazanç artıyor. Ama eğer kimliğin hala yetersizlik, kaybetme korkusu ve fakirlik üzerine kuruluysa bir noktada bilinçaltın devreye giriyor. Küçük bir kazanç gördüğünde rahatlıyor ama büyük kazanç geldiğinde paniğe kapılıyor. Bir bakıyorsun, tüm fırsatlar elinden kayıyor. Çünkü eski kimlik yeni paraya izin vermiyor. Napolyon Hill'in de altını çizdiği gibi, içindeki kimlik dışındaki dünyayı şekillendirir. Sen kendini bir zengin gibi düşünmeye ve hareket etmeye başlamazsan, banka hesabındaki rakamlar seni değiştirmez, sadece geçici bir başarı hissi verir. Önemli olan, zengin kimliği önce zihnine yerleştirmek, sonra davranışlarla onu güçlendirmektir. Peki, bu yeni kimliği nasıl inşa edeceğiz? Kendini geleceğin versiyonu gibi yaşa. Bugün parayı kontrol etmiyorsan bile zengin kimliğinin mantığını uygula. Tasarruf et, yatırım planı yap, finansal hedeflerini yaz. Beynin bunu normal olarak algılamaya başlar. Duygusal zekayı güçlendir. Para geldiğinde heyecanlanıp kaybedeceğin korkusuyla hata yapma. Zengin kimlik duygularını kontrol eder ve stratejiyle hareket eder. Bilgi ve deneyime yatırım yap. Para sadece kazanmak için değil, büyütmek ve yönetmek için de vardır. Yeni kimlik sürekli öğrenir ve riskleri bilinçli yönetir. Çevreni güncelle. Eski kimlik eski çevreyi çeker. Zengin kimlik seni vizyoner ve destekleyici insanlarla çevreler. Şimdi burası kritik. Yeni kimlik sadece hayal değil, davranışlara dönüşmeli. Yatırımlarını, harcamalarını, alışkanlıklarını ve düşüncelerini yeni kimliğe göre şekillendirmelisin. Paranın sana itaat etmesi, davranışların ve zihninin uyumuna bağlıdır. Ve işte buraya kadar öğrendiklerin bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Önce fakirliğe bağlı kimliğini fark ettin, sonra kendi zenginlik kimliğini oluşturdun, kendini disiplinle ve eylemle satın aldın, bahaneleri, engelleri ve çevrenin etkilerini öğrendin. Şimdi sıra sende. Hayatındaki en büyük değişimi başlatmak için tek yapman gereken bu yeni kimliği benimsemek ve uygulamaya koymak. Ve unutma, bu kanal her zaman burada, sana yol göstermeye devam edecek. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi yeni kimlik hedeflerini paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.